Babatorik.
Süper Lig'de Gaziantepspor kendi sahasında Eskişehirspor'u konuk edecek. Antep bir avantajı var Antep'in. Eskişehirspor'un bir kupa finali oynayacak olması. O yüzden bir kere hani o kupa finalinden önce yorum yapıyoruz. O yüzden mutlaka tabii yine değerlendirmemiz gerekecektir bizim yorumumuzu. Yani Antep açısından çok hayati bir maç, kritik bir maç. Antep bir anda kendini ligin dibinde buldu. Hani Elazığ'la baktığımız arada 2 puanlık bir fark var. Ve hani bu sıkışık alanda da işleri pek iyi gözükmüyor Antep cephesinde işler. Şimdi enteresan bir sezon sonu, özellikle ligden düşecek son takımın belirlenmesinde Antep açısından çok kritik bir 90 dakika olacak. Bu çok belirleyici bir 90 dakika olacak bence. Kazanırlarsa biraz böyle rahatlarlar. Hani öyle gözüküyor açıkçası. Antep'te önemli iki eksik var. Traore ve Binya yok. Özellikle Traore'nin eksikliğinin hissedileceğini düşünüyorum. Ben yani Cenk Tosun'la beraber en önemli gol kaynağı, gol ayakları, hücum kaynakları. O yüzden özellikle Traore'nin yokluğu hissedilecektir Antep cephesinde. Ama ne olursa olsun ve özellikle Eskişehirspor'un da kupada yaşayacağı yorgunluğun da bir fırsata dönüşeceğini düşünüyorum Antep'te. Hani bu maçın ciddiyetinin de tribünleri biraz daha dolduracağı kanaati var bende. O yüzden bu maç için benim düşüncem hani Antep'in bir adım önde olduğu. Çünkü Antep daha çok ihtiyacı var Eskişehirspor'a göre. O yüzden ben burada Antep galibiyetini sizlere tavsiye ediyorum.